Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. <clears throat> Şimdi bir önceki derste ne yapmıştık aslında? Belli çıkarımlarla bizim kendi elimizde bulunan sistemi aslında değerlendirmiştik. <clears throat> Bunu niçin yapmıştık aslında? Hem sistemin köklerini öğrenmek için, hem gerçekten değişken kavramını daha iyi bir şekilde anlayabilmek için, bir de sıfırın gerçekten bir denklem takımında statik ölçüde aslında cebirsel ve geometrik olarak ne anlama geldiğini açıklamak için aslında bu açıklamaları yapmıştık. Şimdi bakın, kararlılık kavramını ben artık anlamlandırmak istiyorsam, bir sonraki kademeye aslında burada geçmek istiyorsam benim ne yapmam gerekiyor artık? Daha önceki derslerimde de söylediğim gibi artık bir şeye göre referans almam gerekiyor. Çünkü <clears throat> bir şeyin kararlılığını tartışmak için aslında bizim bir referansımız olacak ve o referansa göre aslında biz gerçekten görünürlükten kurtarmaya çalışacağız bu sistemin içindeki her şeyi. O yüzden bakın bunu şöyle dil bilimini aslında ben açıklamaya çalıştım burada. O yüzden de şöyle bir başlık atıyorum buraya. Parametreye göre değerlendirme yazıyorum. Şimdi bakın bizim buradaki amacımız ne olacak biliyor musunuz? Aslında bir denklemin ya da atıyorum dilimizde kullandığımız bir ifadenin aslında matematiğe bizim nasıl çevrildiğini göreceğiz. Çünkü kararlılık veya kararsızlık bir önceki dersimde de bahsettiğim gibi aslında bir isim arkadaşlar, bir kavram ve gerçekten bir durumu biz gerçekten nitelemeye çalışıyoruz orada. Yani sıfat eki ekliyoruz oraya aslında. <clears throat> O yüzden bakın bu karmaşayı ben çözmek için şöyle bir şey yapacağım. Şimdi gidiyorum kendime örnek bir cümle alıyorum. <clears throat> Bakın. Ali'nin saçları sarı ve boyu da 1.80 santimetredir diyorum. <clears throat> Şimdi bakın ben bu cümleye baktığımda gerçekten benim cümlemde ne yapıyorum? Bir ismi yani Ali'yi aslında niteliyorum. Şimdi ben buradan nereye gelmeye çalışacağım aslında kararlılık ve kararsızlığın aslında senin ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. <clears throat> Ancak biz böyle bir cümle olduğunda genelde bunun matematik olduğunu düşünmüyoruz. Neden düşünmüyoruz? Çünkü bunu hiç öğrenmedik. Size okulda da öğretmiyorlar bunu. Çünkü bunun için gerçekten bir felsefe okumanız lazım. Wittgenstein'ı okumanız lazım. Russell'ı okumanız lazım aslında. Ama bizim kullandığımız dil de gerçekten gerçekleştirdiğimiz bütün işlemlerde aslında hem bakın zihnimizde kurduğumuz hayalden tutun, ağzımızdan çıkan söze kadar hepsinin aslında bir matematiği var arkadaşlar. Ben bu cümleyi yazdığımda aslında ne diyorum burada biliyor musunuz? Diyorum ki benim bir x değişkenim var ve bu x değişkeninin bakın niteleyen bir tane özellik burada ne? Sarı değil mi? Artı sarı diyorum aslında.
Aynı şekilde bir x'im var çarpım durumunda ve boyu 1.80 diyor bakın. Artı 1.80 santimetre diyorum. Ve ben bunu aslında 0 eşitliyorum arkadaşlar bu cümlenin sonunda. <clears throat> Neden? Çünkü anlatacağım her şeyin aslında formülasyonu bunun içerisinde. Ve bu cümle bana sadece ne zaman mantıklı geliyor biliyor musunuz? 0 olduğunda mantıklı geliyor. Yani aslında bu gerçek hayatta karşılık buluyor. Ben bunu 0'a eşitlediğimde <clears throat> bu x bana kimi anlatacak biliyor musunuz? Ali'yi anlatacak arkadaşlar. Ben gerçek hayatta bunun Ali olduğunu öğrenmiş olacağım. Ve ben burada bakın bu x'e Ali'yi atadığımda ben ne diyorum aslında biliyor musunuz? Benim görünmeyen bir değişkenim daha var. Ve onu diyorum ki ben x diyorum elemanıdır insan sınıfının diyorum aslında. <clears throat> Siz bunu arkadaşlar bakın bu cümleyi söylediğinizde isteseniz de istemeseniz de yapıyorsunuz. Çünkü biz ne biliyoruz? Ali'nin bir insan olduğunu biliyoruz. Sarının bir renk olduğunu, boyun gerçekten bir ölçü birimi olduğunu biliyoruz. Ve biz bunların hepsini otomatik yaptığımız için aslında matematiğe çevirdiğimizde gerçekten bunun çevrimini yapamıyoruz. Niye biliyor musunuz? Bu saklı öznelerin hiçbirini biz günlük dilde kullanmıyoruz arkadaşlar. <clears throat> O yüzden dilimizi, o yüzden zihnimizi aslında matematikleştiremiyoruz. Ancak ben buradan diyorum ki bakın, bak x benim için bir Ali değişkeni ve Ali'yi niteleyen şeylerin hepsi bakın burada sıfırda, gördünüz mü? Eğer bu sıfıra eşitse ben artık ne diyebiliyorum? X Ali'dir diyebiliyorum ve X de aslında insan sınıfına sahip bir nesne benim için. Şimdi bakın ben bu yüzden bu değişkenin ve bu değişkenin hepsini de aslında renkler ve boyla aslında bunların hepsini ifade etmiş oluyorum. Yani benim burada bir rengim var. Bir de aslında ölçü birimim var. <clears throat> Bunlar benim ne? Özelliklerim bakın arkadaşlar. Benim niteleme yaptığım ifadeler. Şimdi bakın bizim o zaman bu denklemden öğrenebileceğimiz en önemli şey ne? Ben eğer ki bana bu denklem verilirse matematiksel olarak ben Ali olanlarla Ali olmayanları artık çıkarabilirim matematiksel olarak. Mesela ben bu gittim bu denklemin grafiğini çizdim. Şöyle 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 bir şey yaptı, tamam mı? Şurada mesela bakın bir sıfır var, sıfır var, sıfır var, sıfır var. Ben bu sıfırların hepsi için ne diyebilirim biliyor musunuz? Hepsi Ali'yi anlatıyor diyebilirim. Ama bakın bu nokta, şuradaki çarpıyla gösterdiğim şu nokta Ali'yi anlatmıyor arkadaşlar bakın. Ali olmayanları anlatıyor. Ha bunlar Veli olabilir, işte Kerim olabilir, Nazlı olabilir. Ne olduğunun hiçbir önemi yok bizim için. Ama bu denklemde bakın <clears throat> bu kavramı yani Ali'yi niteleyen her şeyi aslında ben ne yapıyorum? Statik olarak aslında bu denklemin sıfır noktasına gelen ifadelerle çıkarıyorum. <clears throat> Şimdi bakın gidiyorum diyorum ki o zaman ben aynı mantıkla aslında başka insanlar da kendim için türetebilirim burada. Neden? Çünkü ben tam olarak şöyle bir denklem yazsam şimdi. Tümcesini yazmıyorum. Y artı kırmızı Y artı 190 santimetre eşittir 0 desem. Şimdi siz bana böyle bir nasıl bir cümle kurarsınız? Y'nin saçı sallıyorum kırmızı ve boyu 190 santimetredir ifadesini artık bir önceki aslında derste öğrettiğim için size bunları, bakın siz bu ifadeyi buradan çıkarsayabilirsiniz. Ve aynı şekilde ben ne derim biliyor musunuz? Y de insan sınıfının bir elemanıdır diyebilirim. Hani biz hep matematikte işte şunu yapıyoruz ya, reel 1'den işte reel 2'ye doğru götürüyoruz bir şeyleri, işte diyoruz ki x reel eleman 1'dir falan diyoruz ya, aslında bunların hepsini bundan söylüyoruz. Bakın bunların hepsi günlük dilde görünüyor. Yani mesela ben gidip Ali'ye Veli desem tamam siz bana saçmalama falan dersiniz. Ya da atıyorum işte gidip oraya ben desem ki ya tavuğun saçının rengi kırmızı ve boyu işte şudur desem siz bana saçmalama dersiniz. Bunları gerçekten günlük dilde biz otomatik bir şekilde yapıyoruz. Saklı bir şekilde yapıyoruz ama bak matematiğe geldiğinde hem bunları formülasyonlaştırmamız zorlaşıyor. Hem de gerçekten bu saklı kalan şeyleri aslında biz burada görmüyoruz çoğu zaman. O yüzden bakın ben bu sistemi de bakın buraya geldiğimde, getirdiğimde, değerlendirdiğimde dikkat edin bakın ben yine ne görüyorum burada? Y olanları bir de Y olmayanları görüyorum bakın. Yani ben şunu diyebilir miyim burada? <clears throat> Statik bir denklemde sadece 1, 0 sonucu vardır diyebilirim. Ve bu anlatılan ifade hep nedir? Sıfır noktasında kendini gösterir arkadaşlar. Yani sistem kendini anlattığı yerde ya o olduğunu söyler <clears throat> ya da o olmadığını söyler. <clears throat> O zaman bakın ben burada artık ne diyebilirim? Sonuçta şunu diyebilirim artık ben. Ben Ali'yi değerlendirdiğimde sadece aslında ne yapıyorum? Ali, Ali olmayan, yani dış olgularla onu aslında değerlendiriyorum. Yani <clears throat> ben Ali'yi kendi içindeki bir durumla değerlendiremiyorum bu denklemde. Bakın bu denklem bana bir şey anlatıyor ama bu denklemde ben ne görüyorum? Ben sadece bu denklemin sonucuna bakarak Ali olup olmadığını söyleyebilirim. Ancak ben gidip şöyle bir şey yapsam arkadaşlar burada bakın. Gideceğim. Ben o zaman Ali'yi belli bir referansa göre değerlendirsem.
Mesela desem ki Ali Kamil'den uzundur. Şimdi bakın artık sıfatı sona koydum bakın. Tabi burada çok dil bilim tartışmayacağım. Gerçi bunların da vakti gelecek aslında felsefe serimde de. Sıfatı artık sona koydum ama bakın Ali ile Kamil'i artık ben burada karşılaştırıyorum. Yani ben Ali'nin Kamil'den uzun olduğunu söylüyorum. Aynı şekilde bakın ben bu Kamil'i yazmasam bile buraya şöyle diyebilirdim bakın. Ali uzundur da diyebilirdim. Ve Ali'nin Kamil'den uzun olduğunu da söyleyebilirdim. Ama bu saklı kalabilirdi bakın. Buradaki bu tümce de aslında saklı kalabilirdi. Bakın dil bilim bize aslında bunu söylüyor. Ben size bunları neden anlatıyorum biliyor musunuz? Siz bir şeyi öğrenirken dille öğreniyorsunuz aslında ve matematiğe geçtiğinizde bunların hepsini tek tek yazmanız size zor geliyor arkadaşlar. Bu yüzden aslında ilk ne yapmamız gerekiyor? Önceki bu cümlelerin aslında ne anlama geldiğini, nasıl değerlendirildiğini öğrenmemiz gerekiyor matematikle birlikte aslında. Çünkü biz dille öğreniyoruz. Bunu hiç unutmayın. <clears throat> Şimdi bakın ben artık böyle bir ifade verdiğimde aslında benim elime kaç tane ifade geçer artık biliyor musunuz? Bir buradan ben bir kere kesinlikle Ali'nin tanımını alırım. İkincisi Kamil'i kendime referans yaparsam Kamil lineer olarak değişen bir değişkenim olur benim. Aynı şekilde uzunluk da burada aslında bana sıfat olduğu için doğruluk yanlışlık eki verir. Ya da bizim kullanacağımız şekilde daha oraya gelmedim ama kararlılık, kararsızlık anlatır. O yüzden bakın ben <clears throat> statik bir denklemde iki tane tanım elde ederken, yani Ali, Ali olmayan elde ederken, yani ben mantıksal olarak bunu değerlendirdiğimde bunları elde ederken artık ne diyorum biliyor musunuz? Benim elimde bir Ali var diyorum, bir doğrum var diyorum, bir de yanlışım var diyorum. Ve bunu bana ne veriyor? <clears throat> Tamamen bakın arkadaşlar ne veriyor biliyor musunuz? Parametrik değerlendirme veriyor. Yani bakın onu da böyle büyük yazacağım buraya. Referans. Yani ben bir şeye göre bunun değişimini aslında alırsam, elde edersem aslında bakın statik denklemlerde aslında elde ettiğim şey ne oluyordu? İki tane tanım oluyordu. Ali ve Ali olmayan. <clears throat> Ama ben başka bir şeye göre referans alırsam bunu artık Ali doğru ve yanlış benim elimde oluyordu.
Şimdi bakın kısa bir tekrar geçeceğim sadece burada. Biz ne yaptık bu sefer? Parametreye göre aslında değerlendirme yaptık. Bu parametreye göre değerlendirmede aslında biz karmaşayı çözmek için aslında ben ne yaptım? Dil bilimi aslında burada kullanmaya çalıştım. Ve dedim ki ben <clears throat> herkesin anlayacağı bir cümle. Ali'nin saçları sarı ve boyu 1.80'dir dedim. Ve ben bunu gittim matematikte nasıl gösteririm dedim. Ben ne biliyordum? Kökler tamamen bir denklemin, bir sistemin aslında öz karakteristiklerini gösterir. O yüzden buradaki bütün sıfatların hepsini dedim ki bunların hepsi kök olmalı o zaman dedim. O yüzden gittim ne yaptım? X artı sarı, x artı 180 eşittir 0 dedim ve çarpım durumuna koydum bunu. Çünkü bunlardan biri anlatıldığında aslında bu sistemi anlatmış oluyor, tanımlamış oluyor orada. <clears throat> Şimdi bakın bunları yaptıktan sonra dedim ki x benim bir değişkenim ama nasıl bir değişken bu? Ali'yi gösteren bir değişken. Ama bu Ali'nin yerine Veli de olabilir, başka biri de olabilir. O yüzden x'e diyorum ki yani insan sınıfından aslında bir nesne. Ve ben bu insan sınıfından nesneyi size neden anlattım biliyor musunuz? Kümeler teorisi var aslında Cantor'un yarattığı. O teoride aslında biz bu kümelerin hepsinin bir kısmına giriyoruz. Yani her şeyi işte hayatı, evreni ifade eden yerde işte renkler var, işte insanlar var, atıyorum hayvanlar var. İşte bunların altında başka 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 bir sürü sınıf var aslında. Yani iç içe geçmiş kümelerden oluşuyoruz biz. Medium'da aslında bunlarla ilgili ben bir yazı yazdım kümeler teorisiyle alakalı. Bir oraya da gerçekten bakabilirsiniz. <clears throat> Ve ben bu ikisi bulduğumda artık sıfatları da gerçekten burada nitelettiğimde bu sistemde Ali ve Ali olmayanları artık ben ayırt edebilecek hale geliyorum. Ama benim istediğim şey ne aslında burada? Hem kendi sistemim ifade edilsin hem de gerçekten ben bunu kendi içinde değerlendirebileyim. Ama ondan önce ben ne yaptım? Y artı kırmızı çarpı Y artı 190 santimetre eşittir 0 dedim. Ve ben dedim ki bunu hadi dile çevirelim. Y'nin saçı kırmızı ve boyu 190 santimetredir. Bu Kamil de olabilir, Veli de olabilir. Hiç fark etmez. Bundan sonra ben dedim ki burada bakın yine Y ve Y olmayan durumları biz alıyoruz ama bakın özneler hep aslında statik olarak aslında denklemde 1 ve 0 sonucu veriyor bize. Yani doğru yanlış veriyor. Yani sistemi anlatıyor ya da anlatmıyor. Ali, Ali olmayan alıyor. Standart mantığa geliyoruz. Ve Ali'yi değerlendirdiğimde sadece bakın Ali ve Ali olmayanları ben elde ettiğim için ne yapmam gerekiyor aslında? Bakın kendi içinde bir referans parametresini almam gerekiyor. Aynı x gibi, konum gibi, aynı zaman gibi sürekli akan bir şeyde. O yüzden bakın ben Ali'yi belli bir referansa göre değerlendirdiğimde bakın Ali Kamil'den uzundur dediğimde ben ya Kamil'i ya Ali'yi gerçekten burada kendime referans almak zorunda kalıyorum. Ve artık sıfat bakın nasıl niteleniyor? Ali'nin Kamil'den, Kamil'in Ali'den uzun olup olmamasına göre. Yani bir durumu kendi içinde değerlendiriyorum. Yani insan sınıfından iki nesneyi artık ben ne yapıyorum? Bir forma koyuyorum. Bu yüzden bakın burada hem Ali'yi, yani bizim aslında mekatronik anlamda kullandığımız aslında kontrol teorisinde kullandığımız sistem modelini Ve bizim kararlılık, yani görünürlükten kurtulma diyordum ya, sıfıra oturma ya da sonsuza gitme. Kararsızlığı artık burada ifade edebilecek hale geliyorum. <clears throat> Bunu neden anlattım? Referansın önemini anlatmak için anlattım. Ve biz bu referansı hep kullanıyoruz. Nerede biliyor musunuz? Siz türev aldığınızda hep zamana göre bir şey yaparsınız. Ya da atıyorum işte dx bölü dy dediğinizde y'ye göre yaparsınız. Ya da dx bölü dz dediğimizde türev aldığımızda z'ye göre aslında siz x'i değerlendirirsiniz. İşte bu referans aslında bizim kendi dilimizde ya da kararlı kararsızlık tanımında zaten bu şekilde karşımıza çıkıyor. Yani biz felsefik anlamda bakın bunu söylüyorum. Yani şu an anlamak zorunda değilsiniz ama biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu 1-0 mantığından çıkıp artık oranlanabilir bir sisteme bunu götürmeye çalışıyoruz. Bunu aslında Frege ve Whitehead çok ciddi bir şekilde tartışmış. Hatta Frege'in bir tane lafı var arkadaşlar burada. Frege bu arada felsefeci, analitik felsefeci. Aritmetik mantığın sonucudur diye aslında bir lafı var. <clears throat> Buradaki terimler de aslında buradaki benim dil bilimle alakalı anlattığım şeyleri doğrulayacaktır. <clears throat> O yüzden bakın bir sonraki derste ne yapacağız biz? Bir sonraki derste gideceğiz. Gerçek bir sistemde bunlar bize nasıl görünüyor ve biz bunları nasıl değerlendiriyoruz? Aslında size onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar.